Merhaba arkadaşlar, ben Hasan.
Ben de Gökay.
N B A Turkey kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda basketbola dair her şey, tartışmalı pozisyonlar, maç özetleri, canlı yayınlar, ünlü konuklar, her şeyi bulacağız. Daha fazlası da tabii ki kanalımızda olacak.
Evet, zaman kaybetmeden ilk bölümümüze başlayalım o zaman Hasan. Bu bölümde sezonun geride bıraktığımız kısmında yaşanan önemli olayları masaya yatıracağız.
Öncelikle yaz sezonunda Durant'in Golden State'e gidişi var. Bütün basketbol severleri şoke eden, üzen, Golden State'leri de tabii ki sevindiren bir olay.
Haliyle.
Ee, konferans finalinde Golden State'te üç birden dönerek yenilen, e, Oklahoma'daki yıldız Durant, Steph'li, Klay'li, Draymond'lı takıma gitti. Yani dört All-Star çıkıyor bu takımdan. Yani biz dört All-Star'ın tek takımdan çıktığı bir lig istemiyoruz değil mi Gökhan?
Fazla sıkıcı, fazla olağan oluyor artık. Biraz daha rekabete dayalı, biraz daha her takımda bir starın, en fazla iki starın bir arada kalmasını istiyorum ben açıkçası. Yani Durant tabii ki de hangi takıma giderse gitsin böyle bir etki yaratacağı çok bariz bir şekilde belliydi. O yüzden tercihi sadece tartışılabilir. Ama şampiyon olmak istiyor artık.
Evet.
Yani haksız da diyemeyiz.
Geçen gün zaten Sacramento'ya yenildikten sonra acaba Sacramento'ya mı gidecek bu sefer de diye dedikodular döndü. Durant için tabii üzücü bir durum ama çok takmıyordur. Herhalde böyle elit oyuncuların zaten en önemli özelliği.
Evet. Ya Durant zaten geçen seneye bakarsak tamamen aynı standartlarda oynuyor. Oyun seviyesinde hiçbir değişiklik yok neredeyse. Sadece daha rahat oynuyor artık. Çok daha rahat. Yükü daha hafif. Tamamen daha rahat diyebiliriz Durant için.
Yani Durant'tan bahsetmişken Steph'e değinme, değinmemek olmaz herhalde. on üç üçlük aç-, attığı, e, maç şu an görüntülerde zaten görüyorsunuz. Ne demek istersin Steph'le ilgili bu sezonki performansı ne durumda Durant geldikten sonra?
Steph geçen sene oranla çok daha az yük biniyor üstüne. Daha az süre alıyor geçen sene oranla. Daha az sayı atıyor ama bu takımı hiçbir kötü anlamda etkilemiyor. Hatta artı yönde etkiliyor bile olabilir. Daha dinç kalıyor maçın sonunda. Hatta bazı maçların sonunda bile oynamasına gerek kalmıyor. Her maç belirli starlar kendi rollerini üstlendiği sürece daha da rahat gidecek. Ee, Geçen seneki müthiş performanslarından daha çok e, playoff'larda daha büyük etki göstereceklerini düşünüyorum ben.
Evet.
Ee, esas Klay hakkında ne düşünüyorsun sen?
Klay bu sezon en göze çarpan performansı altı Aralık iki bin on altıda attığı altmış sayılık, e, maç oldu. Bu sezon ortalama geçen sezonlarına da yakın bir şekilde yirmi bir nokta dört sayı ortalamasıyla gidiyor. E, İyi bir şutör, iyi bir skorer. Modern N B A için gayet uygun. Ee, sen ne düşünüyorsun şutuyla ilgili, Klay ile ilgili söyleyebileceğim bir şey var mı?
Klay zaten şutunun tartışılabilecek bir yan olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Çok hızlı ve hızlı hücumda dahi topu alır almaz şuta kalkabilmesi çok büyük bir silah. Ee, hem hızlı ısınıyor hem de soğumuyor. Yani maçın başında bir üçlük atıp sonra maçın sonunda da bir üçlük atabiliyor en kritik yerde.
Evet.
Ama takıma yani sıfırdan bir ivme kazandıramıyor. Daha hali hazırda bir ivme olan takıma birkaç level daha atlatabiliyor sadece. Yani o yüzden
Evet, şu an altmış sayı attığı e, maçı da izliyoruz zaten. E, bu sene domine edecek gibi duruyor yine üç sayı yarışmasını. All-Star'da da var. Yani zaten çıkabileceği en peak noktada All-Star zaten. Hani
aynen hiçbir zaman mükemmel bir star olacağını düşünmüyorum açıkçası. İyi bir skorer ancak star anlamında gerekli yere gelebileceğini düşünmüyorum açıkçası ben.
evet, üç sayı yarışmasında Curry ile geçen tatlı rekabetini de şu an izliyoruz zaten.
Aynen, fazla dost canlısı bir <laughs> yarışma olmuştu geçen sene.
<laughs> Evet. Durant'in e, Free Agency'den Golden State'e gitmesinden bahsettik. E, Russ'a değinmeden olmaz kesinlikle. Russ'a etkisi ne oldu bu Durant gidişi ve Oklahoma'ya tabii ki yani.
Ee, öncelikle Russ'tan başlayalım istersen.
Durant çok önemli bir yıldızdı.
Russ açıkçası biraz bilendi diyebiliriz Durant'e. Daha hırslı oynuyor artık. Daha daha çok istiyor gibi sanki e, şampiyonluğu ya da yukarılarda olmayı. Bütün istatistiksel anlamda her e, her alanda çok geliştirdi kendini.
Kesinlikle.
Özellikle Durant'in Durant gibi bir uzunun pot altından gitmesinden sonra reboundlara çok fazla yardım etmeye başladı. Triple double istatistikleri oynuyor zaten. elli iki maçta yirmi beş triple double yaptı. İnanılmaz bir rakam bence.
Evet, Oscar Robertson'ı yakalar mı sence triple double rakamlarında? Çok büyük bir
Ya böyle giderse böyle giderse yakalamaması işten bile değil açıkçası. Gerçekten çılgınlar gibi oynuyor yani durdurulamıyor.
Kesinlikle. Bu
Ama Oklahoma açısından çok iyi değil gibime geliyor. Çünkü biraz fazla Russ'a bağlı kalıyorlar. Enes de saçma sapan bir şekilde kolunu kırdıktan sonra biraz daha düşüşe geçeceklerdir diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Evet, e, zaten yan faktörleri zaten Oklahoma'nın çok iyi. Sabonis, Oladipo.
Hı hı.
Yani Russ'a yardımcı olma konusunda hani başka bir starın olmayışı Russ'ı inanılmaz tetiklemiş durumda. Ben dört gözle bekliyorum bir Golden State Oklahoma playoff serisi olursa çok keyifli, çok keyifli olacak.
Çok keyifli bir seri olabilir. Çok keyifli bir seri olabilir. Kesinlikle.
Geçen akşam Lakers Boston maçı oynandı. Biraz ondan bahsedelim. Lakers Kobe'siz ilk sezonunda genç bir kadroyla çıktılar.
Hı
iki bin on yedi All-Star'ında doksan altıdan beri ilk defa bir All-Star'ı oyuncu gönderemiyor. Tabii Kobe'nin yokluğu tabii ki burada en büyük etken.
hı.
Sen neler söylemek istersin Lakers'ın kısa oyuncuları hakkında?
Öncelikle Kobe ile kapatmışken cümleni ben de Kobe'den başlayayım. Açıkçası Kobe geçen sene çok fazla süre, daha doğrusu sakatlandığından bu yana çok fazla süreler alamasa bile takımın bir abi yol göstericisi olarak çok etkili oluyordu Lakers adına bence.
Evet.
Çok yukarılar oynayamasa da mental anlamda geliştirdiğini düşünüyorum takımı. Ama bu sene artık o da yok. Ee, uzun problemi zaten yıllardır devam ediyor Lakers'ın. Etkili bir uzunları yok. Pota altını yeteri kadar domine edemiyorlar. Sert oynayamıyorlar pota altında. Bu yüzden çok dış şutlara kalıyorlar. Dış şutlarda da yetersiz geldikleri için sürekli bir düşüş süre geliyor Lakers adına.
Benim benim gözlemlediğim başka bir konu lider eksikliği, uzun eksikliğinin yanında karar vermesi gereken Luke Walton'ın en büyük konulardan biri bu. Sence kim olmalı bu kadroda lider, bu genç kadroda kimi seçerdin sen Luke Walton olsan?
Ya ben açıkçası D'Angelo'ya bir şans verebilirdim.
Hı hı.
Ee, daha doğrusu Magic Johnson'ın şöyle bir sözü var geçtiğimiz günlerde. Elit bir, elit bir oyuncu transfer edebilirse eğer Lakers, San Antonio'da Golden State'le yarışabilecek, bunlarla mücadele edebilecek bir takım oluşturabileceğini düşünüyor. Ama bence onun yerine dediğim gibi D'Angelo'ya şans verip birkaç sene büyümesini, gelişmesini bekleyebilirse Lakers, bence herhangi bir trade yapmaya gerek kalmadan gerekli seviyeye ulaşabilecektir. Ama Lakers gibi büyük bir organizasyonun bu kadar süresi var mı?
Evet.
Yok mu? Büyük tartışma konusu. Senin bu konuda bir adayın var mı?
Ya ben All-Star bir uzunu görmek istiyorum aslında Lakers'ta ama gençlerin de tabii ki önünü kapatma kapatmayacak bir şekilde Randle özellikle bu konuda beş numara konusunu alıp götürebilecek bir oyuncu. Büyük bir potansiyel tabii ki. Jordan Clarkson belki potansiyeli çok bir şey vaat etmese de lider olarak görülebilir. Ama bu konuyu önümüzdeki yıllarda tekrar konuşuruz, tartışırız.
Umarız Lakers bekler ve bu oyuncuların gelişimini takip eder.
Kesinlikle. Boston cephesine geçelim istersen. Aslında söyleyecek pek de bir şey yok yani.
Olur.
İnanılmaz gidiyorlar bu sezon.
Özel, özellikle Isaiah'ın liderliğinde yükselişi çok çok değişik bir yükseliş var kendisinde.
Evet.
Ee, iki bin on birde altmışıncı sıradan draft oldu. Kimsenin beklemeyeceği inanılmaz bir yükselişe sahip. Zaten son periyotlarda yaptıklarını anlatmaya çok gerek yok açıkçası. Çok büyük, çok baskılı oynuyor, çok istekli oynuyor. Takımı çok iyi yönetiyor. Lakers'ın tam tersine takımda roller çok bariz Boston'da. Kimin ne yapacağı, nerede ne iste- isteneceği çok belli. O yüzden çok daha rahat ilerliyorlar takımda. Fast break'leri çok güzel değerlendiriyorlar. Fast break'lerde bile şut kullanmaktan hiç çekinmiyorlar. Bu da onları bir adım öne taşıyor. Hatta playoff'larda da yani şu anki tablodan bakacak olursak Chicago'da Charlotte'la eşleşiyor gibi duruyorlar şu anki puan tablosuna göre.
İlerle yollarının açık olduğunu düşünüyorum ben açıkçası Boston'ın. Ee, belki bir uzun eklentisiyle çok daha yüksek yerlere gelebilirler.
Evet, Cousins'ın Cousins'ın trade'i söz konusuydu.
Senin eklemek istediğin var mı?
Trade edebileceği bir sürü oyuncusu var aslında Boston'ın.
Aynen.
Jaylen Brown, Smart, Crowder, bunların hepsini verebilecek aynı tip oyuncular.
Hı hı.
Başarılı rol oyuncuları.
Aynen.
Cousins'ı trade'i için kullanabilecek oyuncular. Ben de şansını çok büyük görüyorum Boston'ın. Şu an konferansta ikinciler zaten. Toronto'yu eleyebilecek güçteler.
Aynen.
Avery Bradley'nin takıma katılmasıyla bence bu seviyeye çıkabileceklerdir savunma anlamında.
Savunma anlamında biraz daha yukarı çıkacakları için çok daha faydalı olabilir takıma.
Kesinlikle. Kesinlikle savunma anlamında. Ee, istersen videomuzu Paul Pierce'ın on sekiz yıl önce ilk defa Boston parkelerine adım atan o gencin on sekiz yıl sonra son kez Clippers formasıyla adım attığı görüntülerle ve o duygusal anlarla kapatalım.
I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming home.
Arkadaşlar hoşça kalın. Teşekkür ederiz izlediğiniz
Let the
Bir
için şimdiye kadar.
rain wash
sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşça kalın.
away all the pain of yesterday.
Teşekkür ederiz.
I know my kingdom awaits, and they've forgiven my mistakes. I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming.
I'm back where I belong. Yeah, I never felt so strong, and I'm back, baby.
Yeah. I'm uh
Feeling like there's nothing that I can't try. Nothing. And if you with me, put your hands high.
yeah. Put your hands high.